Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Zaman ilerledikçe insan hayatını kolaylaştıran cihazların sayısı da artıyor. Etrafımızı çeviren robotlar bedeni yorgunluğumuzu en az seviyeye indirmek için harıl harıl çalışıyorlar. Maddenin ön plana çıktığı bir yaşamda her şey maddi planda düşünülüyor. Robotların doldurduğu bir kalabalığın ortasında insanlar da robotlaştırılmaya çalışılıyor. Her sorunun kaynağı maddi düşünüldüğü için çözümü de maddi oluyor. Bu girişi yapmamın sebebi elimi yıkamak için aldığım bir sabunun üzerinde okuduğum stres giderici ibaresidir. Okuması kolay iki kelimeydi. Ama bendeki etkisini anlatmam çok zor olacak. Bütün vücudumu aniden bir anda sıcaklık kapladı okuduğum anda o yazıyı. Musluğu açtığımda elime değen suyun serinliği dahi ateşimin azalmasına fayda etmedi. Kesinlikle abartmıyorum. Eminim ki neden olduğunu öğrenince buna bana hak vereceksiniz bu konuda. Bir sabunun üzerinde stres giderici yazdığı devirde yaşamanın birileri için ne kadar acınacak halde olduğunu anlayacaksınız. Allah son din olarak İslam'ı ve o dinin peygamberi olarak da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seçmiştir. Son dinin son peygamberine son kitap olarak Kur'an-ı Kerim'i vermiştir. Kur'an müminlerin hayatlarına yol gösterip dünyalarını imar ettiği gibi o imar olmuş hayatı ebediyete taşımanın da kılavuzudur. Manasını okuyup hayatına uygulanlar bozuk yaşantılarının şifaya kavuştuğunu müşahede ederler. Kur'an-ı Kerim mucizedir. Öyle büyük bir mucizedir ki ister lafzını anlayıp hayatımıza uygulayalım, ister lafzını bereket olsun diye okuyalım, şifa kaynağımız olur. Kur'an insanlar için şifadır. Kur'an'dan uzaklaşmış insanlık bunalıma girmeye, buhranlar içinde boğulmaya mahkumdur. Hayata maddiyat gözüyle bakıp maneviyatı göz ardı edenlerin sonu elbette kötü olacaktır. İçine düştükleri manevi boşluğu doldurmak için parası vakti olanlar bir yanlışın yerine başka yanlış koymakla vakit geçireceklerdir. Reiki, yoga, terapi seansları, ruhsal arınma ayinleriyle para ve zaman harcayacaklardır.
Maddiyata dayalı hastalıklarını yine maddiyatla tomarla para harcayarak satın aldıkları manevi doping takviyeleriyle tedavi etmekle uğraşacaklardır. Bu saçmalıklar için harcayacak parası olmayanlar da marketten aldıkları stres giderici, rahatlatıcı sabun, koku, bitkisel çaylarla maneviyatlarındaki yaraya merhem arayacaklardır. Kur'an-ı Kerim'e hizmet için asırlarca mücadele etmiş, hizmet vermiş bir neslin evlatlarının düştüğü acınacak duruma bakın. Ceddimiz bu topraklarda Kur'an'dan kuvvet bulup dünyaya hükmetmişken şimdi bu ne bedbahtlıktır. İlahi kelamı terk edip ona sırt dönmenin cezası elbette bu kadar hafif olmayacaktır. Her sorunun kaynağını maddi görüp elle tutulur çözümler bulmak Müslümana yakışır bir hareket midir? Rabbim bizlere şuurlanmak nasip etsin. Tekrar maneviyatımızı kuvvetlendirmek, şifanın sabununda değil, sabunu elimize aldığımızda besmele çekerek elimizi yıkamakta olduğunu anlamak, elimize değen suyun yaratanı, bize eli vereni tefekkür etmenin gönlümüze şifa olacağının idrakine varmak, müminlere şifa olan Kur'an'ın kıymetini anlamak, tekrar doğruyu bulmak nasip etsin. Yoksa bu gidişin sonunu tahmin etmek hiç de zor değil. Allah maneviyatımıza dönmek, ecdadın yaptığı gibi hem maddi hem manevi yolda çalışmak, iki kanatlı bir kartal gibi yerde ve göklerde yol almak nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.